Menteşe'de Yerel Yazarlar Kitap Sergisi başladı. Menteşe Belediyesi tarafından düzenlenen otuz ikinci Menteşe Kültür ve Sanat Şenliği etkinlikleri kapsamında şenliğin ikinci gününde kent meydanının alt katında Yerel Yazarlar Kitap Sergisi açıldı.
Şey var, Karaoğuz, Kayınvalidem dayısı.
Sergiye birçok kitapsever yoğun ilgi gösterirken yerel yazarlar okuyucularıyla buluşma fırsatı yakaladı. Üç gün boyunca açık kalacak sergide yazarlar eserlerini tanıtırken okuyucular da kitapları inceleme ve satın alma imkanı bulacak. Menteşe Belediyesi yetkilileri kültür ve sanatın gelişimine katkı sunmayı amaçladıklarını belirterek tüm kitapseverleri sergiye davet etti.